Ee, doktor hanım bir şey söylemiyorsunuz. Yoksa söyleyecek bir şeyiniz mi yok? <laughs> Ano. Vallahi ömrü billah çocuğum olmayacak mı yoksa benim?
Yahu bir sakin ol, göynümün anksiyetesi. İyice Seyfettin'e bağladın ha. Yiye yiye tırnak bırakmadın. Vallahi böyle yedi yirmi dört tırnağını yersen ne tırnak kalacak ne oruç ha.
Öf. Sizi konuşma doktor hanım yanında Yaşar.
Endişelenecek herhangi bir şey yok. Tahlil sonuçlarınız gayet güzel çıktı. Tüp bebek tedavisi için uygunsunuz.
Allah! Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Ya ben sana dediydim değil mi? Allah'ım çok şükür ya Rabbim, çok şükür.
Çok şükür ya Rabbim. Çok.
Evet, dediğim gibi sağlık açısından herhangi bir sıkıntı yok. Ancak bu tedavi maddi olarak biraz külfetli. Altından kalkabilir misiniz?
Ee, siz merak etmeyin parayı doktor hanım. Yani biz hallederiz onu. Benim kocam kasabanın en zenginlerinden çok şükür. <laughs> Yani denizde kum, biz de para anlayacağız. Bir an evvel tedaviye başlayalım değil mi?
Ee, tam olarak öyle sayılmaz Sennur'um. Ee, en zenginini bırak, artık zengin bile sayılmam.
Na, nasıl la? Yedin mi lan? Yedin mi yoksa bütün parayı? Nerede yedin la? Pavyonlarda mı yedin yoksa? Allah cezanı vermesin, gözün kör olmasın Yaşar.
Ya dur, gönlümün yılan dansı, ne pavyonu ya. Bizim Kazım dayı biliyor. Babamın yokluğundan faydalanıp şirketi tokatlamış. E ben de çamaşırıydı, bulaşığıydı, ev işleri falan derken şirket işleriyle pek ilgilenemedim. E yani senin anlayacağın e, bayağı bir eksideyiz.
Ulan Yaşar, ulan Yaşar. Evvelki olmanın zamanı mıydı ne çamaşırı bulaşığı? Hı? Ben yıkardım onları. İncini öğrenecek biz onu desem bana.
Sakin olun Sennur Hanım. Daha vaktimiz var, acele etmenize gerek yok. Ücreti tamamladığınızda tedaviye başlayabiliriz.
E, şey, doktor hanım, e, tam olarak ne kadarlık bir meblağdan bahsediyorsun?
He? Ana, bu ne la? Ben, ben şaşı mı görüyorum yoksa çifter çifter mi görüyorum rakamları bu ne?
Doğru görüyorsun, gönül gözü. Vallahi doğru.
Tamam o zaman. E, tamam doktor hanım biz o zaman e, sizi rahatsız etmeyeyim çok, biz e, bir ara geleceğiz inşallah. E, kolay gelsin size.
Teşekkürler.
Hayırlı günler.
İyi günler.
Biz bu bebeği rüyamızda bile göremeyik vallahi Yaşar.
Allah'ım yardım et. Bir yol göster, nereden bulacağız biz bu kadar parayı?
Sen canını sıkma gönlümün tüpü. Allah büyüktür. Benim birkaç yerden alacağım vardı zaten. Ne yapar eder onları toparlarım. Tedavimizi oluruk.
Oluruk değil mi? Ben de artık bebeğimi kucağıma alabileceğim mi?
Oluruk tabii ya. Sen üzülme. Ben bulacağım o parayı, bulacağım. Kucağımıza alacağız bebeğimizle.